Yepyeni yeni bir videodan da herkese selamlar sevgiler dostlarım. Bugün C B R beş yüz R yanımda. Samsun'dan yeni aldım. Ee, şu an Samsun dönüşüne geçeceğim. Hemen sağ üstten de yeni aldığım videoyu izleyebilirsiniz dostlarım. Bayiden sıfır aldık. Siyah aldık. Ee, benim hoşuma siyah daha çok gitti diyemem aslında. Kırmızı daha çok hoşuma gidiyordu fakat siyah vardı. Siyah denk düştü. Aldık dostlarım. Makinemiz böyle efsane bir makine. Daha yedi kilometrede dostlarım. Şimdi bu makinayla Amasya'ya doğru böyle standart yüz otuzlarda falan, çünkü rodajda da olduğu için bir seyahatimiz olacak. Bakalım ne kadar yakacak motor. Bunları ölçeceğiz. Haydi videoya geçelim dostlar. Rodajda olduğu için de fazla bunaltmadan şöyle. Ama motor cidden çok rahat arkadaşlar. Nereden kanka buradan? Sadece sinyal yeri sıkıntı arkadaşlar. Egzo, e, korna ile sinyal yanlış yapılmış bence. Sinyal için biraz aşağı eğiliyorsunuz. Oğlum bu ne? <laughs> Arkadaşlar kaza yeri fenaymış. Aynalar uzakta ve biraz küçük kalıyor. Aynaları pek sevemedim. Ee, motor az önce biraz açtım şöyle. Çok fena bir şekilde geri attı. Şöyle bir açayım dedim. Rodajda olduğu için de tam vermiyorum. Çok fena. İki kişiyleyken de bu arada öndekini rahatsız etmiyor. Şu an gram bir rahatsızlık durumu yok. Şu an altıncı vitesteyim. Hani devirli falan da değilim. Gazı açınca ona rağmen atmaya başlıyor seni. Umarım sesler düzgün geliyordur dostlarım. En kısa sürede de detaylı şeyler alacağız. Ee, önde oturan için çok rahat bir alan var gerçekten. Onu demeliyim öncelikle. Onun dışında şöyle ufak bir ara gazını dinleteyim sizlere. Kesiciye sokmayacağım rodajda olduğu için. Hadi yolumuza geçelim. Abim de arkamda olacak. İki kişi uzun yolda, bakalım ne yakacak motor.
Evet dostlar, yolculuğumuz başladı. Şöyle ufak bir sert bir kalkış yaptım. Ee, sert dedi, dediğim de hani zorlanmamak adına da yine nazik kalktığım bir durum bu. Yani normalde bir rodaj bitsin, bin kilometre olsun. O zaman daha da iyi şeyler yaparız. Şu an tam şey yapamıyorum dostlar. Tam gücünde kullanamıyorum makineyi. Ee, dediğim gibi yakıtı fullledik. Yakıt testini yapacağız. yüz yirmi kilometre falan gidip. Zaten burada ekranda da gösteriyor. Şöyle bir kere aşağı dokunduğumuz zaman şu an nerelerde yaktığı. Evet, dediğim gibi arkadaki yolcu sizi rahatsız etmiyor. Lan taş sıçratıyor. Lan motora taş sıçradı ya. İnşallah çizmemiştir dostlar. Bu da benim şansım herhalde. Vites geçişleri falan harika abi, hızlanışı falan. Yani bir beş yüz C C hissini sizlere veriyor. Fren olayı vesaire de tam fren test etmedik ama frenleri vesaire iyi. Şöyle gaz açışları vesaire güzel. Babamın <laughs> Pederin yanından hızlı bir geçtik şöyle.
Ama böyle bir makineyi sakin kullanmak çok zor. Belki şu an rodajda hata yapıyorumdur. Ee, ama dediğim gibi ilk büyük böyle makinem oldu. Ve sakin kullanmak cidden zor. Yorumlara yazın, sizce hata mı yapıyorum böyle kullanarak? Rodajdan cidden iyi anlayan arkadaşlarımız yazsın. Böyle bir kere rodaj açmış, halletmiş kişiler yani çok fazla bilmediklerini ben de biliyorum. Gelip de hava atmak için yazmasın, heves kırmaya, ümit kırmaya. Oğlum fena bir şey lan bu makina. <laughs> Evet dostlarım, oturuş olarak çok rahat. Ee, para, e, gaz açma, hızlanma konusunda çok başarılı. Hani R yirmi beş yerine alınır mı gibisinden soru varsa kesinlikle alınır. Bana üstte bir elli bin lira gibi bir fazla veriyorsunuz galiba sıfır fiyatına bakılırsa. O fiyatı verip yüzde yüz değer dostlarım. yüzde yüz. Size öyle diyeyim. Bir kere büyük bir makineye bindiğinizde R yirmi beşten daha büyük hissediyorsunuz. Ee, dediğim gibi öndeki için gerçekten rahat. Ee, R yirmi beşi de uzun süre sürdüm. Yaklaşık bir saat falan aralıksız sürdüm. Ee, şu anki izlenimlerimde R yirmi beşe göre rahat. İlerleyen dakikalarda nasıl olur bilmiyorum. Onları da konuşacağız yine. Böyle devam. Şu an E D S'li noktadayız. Üstünde Michelin Pilot, e, Pilot Street lastikleriyle geliyor. Arka yüz altmışa, e, arka yüz altmış, ön yüz yirmi olarak geliyor. Lastikler çok başarılı zaten. Michelin, Michelin Pilot Street'i bilen biliyor zaten dostlarım. Motorcular bilir genel olarak. Durumlar bu şekilde sevgili dostlarım. Saatimizde iki katı gösteriyor. Ee, bu motorun detaylı tanıtımı vesaire birçok kişi yaptı ama hani ben de yine yapacağım. Kullanıcı olarak yapacağım. Onlar hep test araçlarıyla yapmışlar. Kullanıcı olarak benden dinleyeceksiniz. Yorumlu bir şekilde. Gaza dokunur dokunmaz açıp gitmesi vesaire süper.